Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte herkesin çok sevdiği bir fast food olan hamburgeri yapacağız. Ee, hamburgerin köftesini de ekmeğini de biz evde yapacağız. Ve biz uzun zamandır e, fast food'u dışarıda yemiyoruz. Evde yapıyoruz ekmeğini dahi. Dışarıdan almıyoruz. Ee, inanın bana evde yapınca çok daha güzel oluyor. Biz hamburgerimizin yapımına ilk olarak ekmekten başlayacağız. İlk olarak malzemelerimizi sayalım. üç bardak un, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket maya, yumurtanın akı, yumurtanın sarısı. Biz yumurtanın sarısını üstüne süreceğiz, onu kullanmayacağız karıştırma aşamasında. bir bardak ılık süt ve bir bardak sıvı yağ kullanacağız. İlk olarak sütümüzü kabımızın içine döküyoruz. Ardından mayamızı koyuyoruz içine ve karıştırıyoruz. Ardından sırası fark etmez, ben yumurtanın akından başlamak istiyorum. Ardından tuzu ve toz şekeri. Sıvı yağımızı da ekliyoruz. Ve içine unumuzu dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurma aşamasına geldik. Önceki videolarımda dediğim gibi mutfakta hijyen çok önemlidir. Her zaman eldiven giyerek işlerimizi yapmalıyız. Evet arkadaşlar, biraz daha un ekliyoruz içine. Arkadaşlar hamurumu istediğim kıvamda yoğurdum ve şimdi şekillendirmeye geçiyoruz. Parçalıyoruz.
Evet arkadaşlar, hamburger ekmeğimizi yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimize şekil verdik. Şimdi de yumurtanın sarısını süreceğiz üstüne. Sarısını sürdükten sonra ekmeklerimizin güzel mayalanması için fırınımızda yarım saat bekleteceğiz. Ve daha sonra arkadaşlar fırınımızı iki yüz dereceye ayarlayıp ekmeklerimizi pişiriyoruz. Ekmeklerimizi pişirdikten sonra hamburgerimizin yapımına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz piştiğine göre şimdi biz de e, köftemizi pişirmeye geçebiliriz. Ben köftenin yapımını ilk videomda vermiştim, oradan izleyebilirsiniz. İlk olarak e, tavamızın altını açıyoruz. Sonra yağımızdan dökeceğiz çok azıcık çünkü e, köftemizin kıyması çok yağlı. Evet arkadaşlar, sonra kıymamızdan büyük bir parça alacağız. Bayağı büyük olmasını istiyoruz. Ben de garipsiyorum ama e, ekmeğimiz büyük olduğu için bildiğiniz gibi hamburgerlerin köftesi de büyük oluyor. Evet arkadaşlar, dev kocaman bir köfte yapıyoruz. Hem yapımı çok kolay köftemizin, hem de çok aşamalı olduğu için çok keyifli. Evet, koyduk köftemizi o tencere tavamıza ve devam edelim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Köftemizden ses gelmeye başladı. Arkasını da çevirelim köftemizi.
Evet arkadaşlar, hamburgerimizin yapımına başlayalım. İlk olarak ben malzemeleri saymak istiyorum. E, köftemizi yapmıştık. E, ayrıca ben süslemek için patates, e, patates de ekledim. Soğan halkası da ekledim. E, hamburgerimizin içine koyacaklarımız e, havuç, domates süslemek için kullanacağız. Turşu koyacağız içine. Akdeniz salatası ve e, burada göstereyim arkadaşlar. E, bunların adı Mini Yedi Kule. Baksanıza çok şirin değiller mi? Küçücükler. Ben onları çok seviyorum. Koyalım bunları buraya. Evet arkadaşlar, ilk olarak ortadan ikiye ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, ayırdık ekmeğimizi. İçine ilk olarak mini yedi kulelerden koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, sonra havucumuzdan koyalım. Sonra Akdeniz salatasından. Evet arkadaşlar. Sonra köftemizi koyuyoruz. Ketçap sıkacağız. Mayonez de ekleyeceğiz üstüne. Evet arkadaşlar, şimdi turşumuzu ekliyoruz. Sömestr tatilinde ya da hafta sonlarında kendinizi hem geliştirmek için hem de ailenizi gururlandırmak için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapımı çok eğlenceli. Ve artık hamburgerimizi kapatma zamanı. Evet arkadaşlar, hem görünüşü bakımından hem de dağılmaması için çubuk saplayacağız ama çubuklarımızın ucuna da domates saplamak istiyorum. Bir tane daha çubuk saplayacağım.
Evet arkadaşlar, çubuklarımızı geçirdik. Tabağımıza yerleştirelim hamburgerimizi. Ardından soğan halkalarını yerleştireceğim. Sonra da yine patateslerimizi. Sonra arkadaşlar ben domatesi biraz tabağımı süslemek istiyorum. Evet. Artık tabağımız hazır. Çok güzel gözüküyor. Ve ben bir de yanına ayran koydum. Çok güzel gözüküyor. Çok lezzetli gözüküyor. Evet arkadaşlar, hem yapımı çok kolay olan hem de e, leziz olan tarifi sizlerle paylaştım. E, umarım siz de yaparsınız. Afiyetle yersiniz. E, size kolay gelsin, bize de afiyet olsun. Hoşça kalın.